Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un ve kaynar su ile yoğurduğum balon gibi kabaran nefis bir pişi tarifi hazırladım. Bu tarifte maya ve kabartma tozu kullanmadım. Gördüğünüz gibi pişilerimiz balon gibi kabarıyor. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Şimdi ilk olarak hamurumuzu yoğurmak için suyumuzu ısıtıyoruz. Kettle'da iyice kaynatmış olduğum bir su bardağı suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra suyun içerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şeker ekliyorum. Şeker ve tuzun erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Görmüş olduğunuz gibi pişimizin hamurunu sadece kaynar su ve un ile yoğuruyoruz. Kesinlikle maya ve kabartma tozu kullanmıyoruz. Buna rağmen pişilerimiz balon gibi kabarıyor. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Şimdi spatulamı kenara aldım ve hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğuruyorum. Hamurumuzu yoğurduktan sonra içerisinde maya olmadığı için hiç mayalandırmadan hemen pişilerimizi hazırlamaya başlayacağız. Ben hamurumu tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru tezgahımın üzerine alıyorum ve sekiz eşit parçaya bölerek bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Şimdi ilk olarak hamurumu ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra kesmiş olduğum her bir parçayı tekrar dörder parçaya ayırıyorum ve bezelerimi avuç içimde yuvarlayarak hazırlıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum.
Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra ilk yapmış olduğum bezeyi alıyorum. Altına üstüne çok az miktarda un serpiştiriyorum ve küçük bir oklava ile yaklaşık on beş santimetre çapında olacak şekilde açıyorum. Ben pişilerimi bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. İlk bezemi açtıktan sonra kenara alıyorum ve diğer bezelerimi de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz, tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Gördüğünüz gibi pişilerimi açarken çok fazla un kullanmıyorum. Sizlerin de çok fazla un kullanmanızı tavsiye etmem. Eğer çok fazla un kullanırsanız pişileriniz pişerken yağın içerisinde un yanacaktır. Bezelerimin hepsini açtıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum ve pişirmek için ocağımın yanına götürüyorum. Bu arada tavamı da ocağıma almıştım. Tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağ alarak yüksek ateşte iyice ısıttım. Isınmış olan yağın içerisine hazırladığım pişiyi bıraktım. Daha sonra da kaşıkla pişinin üzerine bu şekilde yağ döküyorum. Sizlerin de mutlaka bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Pişiler pişerken üzerine yağ dökerseniz balon gibi kabaracaktır. Pişilerimiz hızlı bir şekilde pişiyor. Hemen diğer tarafını çevirerek pişirmeye devam ediyorum. Pişen pişilerimi altına havlu kağıt sermiş olduğum tabağın içerisine alıyorum ve diğerlerini de aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum.
Sizler de gördünüz, hamurunda kesinlikle kabartma tozu ve maya kullanmadığımız halde pişilerimiz ne kadar güzel balon gibi kabarıyor. Bu tarifi ister kahvaltılarınıza isterseniz çay saatinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle de yağ çekmiyor. Pişiler balon gibi kabardığı için içerisinde hamurlaşma da olmuyor. Pişilerimin hepsini hızlı bir şekilde pişirdikten sonra sizlere dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Kesinlikle yağ çekmeyen, balon gibi kabaran muhteşem bir pişi tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.